Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Uzun zaman sonra bir köy inceleme videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Son köy inceleme videomuzu yirmi altı Mart'ta çekmiştik. Ardına bir lig sezonumuz girdi. Daha sonrasında tekrardan köy incelemelerimiz devam ediyor. Like atmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sizlerden bu videoya tam tamına bin like bekliyorum. Derken vakit kaybetmeyelim. Hemen sayfamıza geçelim. Son köy inceleme videosunu yapıştırdım. üç yüz doksan üç tane birbirinden farklı yorum geldi. İlk köyümüzde başlayalım. İlk şanslı arkadaşımız kimmiş bakalım. Easy peasy geliyor. Hep çıkmaz dedim, atmadım. İlk sefer atıyorum. Hadi bakalım abi, böyle bir şans yok. Yemin olsun böyle bir şans yok. Yani doğru söylüyorsa ilk kez yapıştırmış ve köyü lap diye ilk köyde çıktı yani, öyle söyleyeyim. Eylül isimli köydeyiz. Katliam Timi klanında kazanılan savaş yıldızı köy binası on üçte çok güzel. Eline emeğine sağlık. Laboratuvarın gayet başarılı duruyor. Ejder biniciyi aç, onu da bir ikinci seviyeye getir. Onun dışında yetini üçüncü seviyeye getirebilirsin. Ee, kahramanlara baktığımızda Kral elli sekiz, Kraliçe altmış beş, Koruyucu kırk bir, Kraliyet beş. Köy binası on üçe geçeli öyle çok fazla bir şey olmamış gibi duruyor. Kahramanlardan anladığım o. Bakalım, aynen öyle. Belediye binası üç yıldızla. Bunu bir beş yıldız yapalım. Sonrasında cehennem kuleleri ve kartal topu yükseltmelerini yapalım. Daha sonrasında da X yaylarını yükseltip hava savunmalarına geçebilirsin. Klan Kalesi ne alemde? Evet, Klan Kalesi basılmış. Okey. Ee, kırk beş alıyor. iki de büyü alıyor. Okey. Şimdi köyüne baktığımızda zaten ağır savunmaları söyledik. Kahramanları bir yandan yükselteceksin. Ee, yeni şeyleri de almışsın. Kaya saçarları, onlar da kuruluyor. Hayırlı uğurlu olsun. Depolarda yükseltmeler devam. Depolar bittikten sonra zaten söylediklerimi rahatlıkla yaparsın ama Titan Ligi gereksiz. Duvarlar çünkü yükseltilmeli. Daha düşük kupalara düşüp ölü köylere saldırman çok daha mantıklı olur. Tebrik ederim. Başarılarının devamını dilerim. Easy peasy. Bakalım kim geliyor arkadaşlar? İkinci kişi Ahmet Samurcu geliyor. Bu sefer olmadı ama umutla bekliyorum. Vallahi helal olsun Ahmet. Umutla beklemen sonucunda köyün incelenecek. Arkadaşlar bu videoda bol bol köy bakmaya çalışacağım derken neden Ahmet'in köy kodu yanlış? Neden? Ahmet yanlış köy kodu mu attın biraderim ya? Klan mı attın ki? Şöyle bir silip tekrar deneyeyim. Çıkmazsa vallahi yanlış. Ya köyün yanlış, klan kodu da atmış olabilirsin. Klana girsem dedim, aklıma geldi ama ulan klana girince nereden bulacağım seni, o da var. Evet, Sentes geliyor. Sentes'in köy kodunu aldık. Reis sence nelere öncelik vermeliyim? Seviliyorsun bu arada demiş. Eyvallah, sen de seviliyorsun. Baş tacısın kardeşim.
Ee, bu arada kardeşim dedim, belki yaşım büyüktür. O yüzden kusura bakma. Kılıçlar U L V isimli köydeyiz. Kılıçlar klanında kazanılan savaş yıldızı sekiz yüz seksen üç. Köy binası on üç için güzel bir sayı. Şimdi hava saldırılarına öncelik verdiğini görüyorum. Elektroyu dört yapmışsın. E, fakat kara birliklerin düşük. Atıcıyı, buz golemi açmamışsın bile. Walkyrie golem düşük. Evet, havadan devam ediyorsan hava birliklerinin hepsini yükseltiyorsun. Mantıklı, eyvallah, ama onun yanına bari şöyle bir destek at. Okçuyu ve barbarı da yükselt ki kralla kraliçenin yanındaki birliklerin seviyesi artsın. Nasıl? Çok mantıklı. Evet, okçu ve barbarı max'a kadar yükselt. Bunlar max olduktan sonra da kafana göre yükseltirsin diyecektim ki burada bir zehir gördüm. Zehiri yükselt. Zehir ihtiyacın olacak. Görünmezliği aç, görünmezliği de yükselt. En azından hava saldırıları yaparken Zeppelin süper büyücü kullanırsın mesela, görünmezlikler de işine yarayacaktır. Kahramanlardan kral, kraliçe, koruyucu, kraliyet şampiyonu. Dördü de düşük kalmış, bilgin olsun. Onlara bir yüklen. Savunmaların da birazcık düşük. Ee, erken erken basmışsın, sıkıntı yok. Bari köy binası on üçe kadar geldin. Benim burada sana söyleyeceğim en önemli şey, hani erken basmışsın, bari köy binası on dörde at kardeşim. Köy binası on dörtte hayvan barınağını da aç. Oradan hayvanları da yükselt. Daha mantıklı olur. Köy binası on üçte takılma yani. Köy binası on dörde bas. Ha, köy binası on dörde basarken de yapman gerekenler mesela ordu kampını fulle direkt. Ee, klan kalesini fulle ondan sonra. Askerlerin saldırın güçlü olsun. En azından saldırıdan güzel sonuçlar alırsan köyünün üçlenmesinin de çok bir önemi kalmaz. Zamanla toparlarsın ama bu arada kahramanlara yüklen. Kupanda nerede istiyorsan takıl. Çok bir şey söyleyemeyeceğim. Çünkü e, erken basılmış bir köy olduğu için kupana çok karışamıyorum. Ama düşük olursa daha güzel olur. En azından Kristal Ligi aklında bulunsun. Resul Yücel. Abi ismim çıkmazsa sevinirim. Ulan Nas, ne yapıyorsun lan sen? İsmin çıkmış Resul. Köy kodu atmamışsın ama bakamıyoruz o yüzden. Geçtim. Ahmet Eren Şahin. Köy kodu atmış. İki tane atmış. Birine bakacağız. Ee, köy düzenlerini bilerek öyle yaptım. Hesaplarda ne eksik? Neleri basmam lazım? Belediye binası on birde en çok hangi saldırıyı yapayım? Ganimet kasmak için değil. Tamam. Belediye binası on bir için söyleyebilirim gönül rahatlığıyla. Benim kesinlikle tercihim binici madenci Ahmet. Köyün ismi Ahmet. Yakamoz klanında kazanılan savaş yıldızı güzel, fena değil. Biraz daha yüksek olursa daha tatlı olur. Elektro yüksek, e, maxlanmış yani. Şimdi binici madenci aban bana sorarsan. Binici madenci maxlansın. Zehir büyüsünü de yükselt. Eyvallah. İlk etapta bunlar tamamlansın. Sonra da atıcıyı yükseltirsin. E, o şekilde ilerlersin. Kral otuz yedi, kraliçe kırk iki, koruyucu on bir. Kahramanlara da birazcık aban. Yani koruyucuya aban en azından direkt max olsun. Diğerleri yine halledilir, öyle söyleyeyim. Ama koruyucuyu bir maxla çok işine yarayacak.
Şimdi köye baktığımızda duvar açısından güzel, fena değil. Ee, kartal topunu maxlamışsın. Ordu kampları okey to. Ee, cehennemler tamam. Hava savunmalarından eksiklik var. Onları bir yükselt. Hava savunmaları bittikten sonra büyücü kuleleri, sonra da okçu kuleleri olarak ilerlersin. Köy birazcık ölüye düşmüş. Ee, ölü halde. Baksana toplayıcılar dolmuş. Köyüne geri dön şef. Bunu söyleyebilirim. Gümüş ligi çok düşük. Hiç gerek yok. Birazcık kupanı yükseltirsen altın ligi daha sağlıklı olur. Daha güzel ganimet ayıklarsın. Zaten bebek ejder kullanman da mantıklı. Tebrik eder. Başarıların devamını dilerim. Ahmet Eren Şahin. Devam. Evet, baktığımızda Nihat Ovalıoğlu geliyor. Şöyle köy kodunu aldım. İncelersen sevinirim demiş. Tabii ki inceleriz. Nihat. Evet, kodu yapıştırdık abi. Uhtret isimli köydeyiz. Nuhahaha isimli klanda. Kazanılan savaş yıldızı üç yüz seksen iki. Köy binası on ikide düşük kalmış. Uhtret ismi The Last Kingdom dizisinden mi geliyor? Orada başrolün e, dizideki adı Uhtred'ti. Ben o diziyi izliyorum. Oradan biliyorum. E, videoyu izliyorsan yorumlarda yazarsan sevinirim dostum. Şimdi köye baktığımızda Elektro üç güzel. Yetinin bir yükseltilmesi lazım. ikiye getirilmesi lazım. Ee, anladığım kadarıyla ejder yarasa ya da elektro balon kullanıyorsun. Onlar maxlanmış. Ee, atıcı üçte. Evet. Güzel ya, laboratuvar kötü değil de binici birazcık düşük kalmış. Biniciyi bir yükseltmen gerek. Ee, onun dışında zehir büyüsü yükseltilebilir. Kahramanlara baktığımızda kral, kraliçe, koruyucu gayet başarılı. Artık köy binası on ikinin yavaştan sonlarına gelmişsin diye düşünüyorum. Ee, belediye max, X I'ları okey, kartal topu tamam. Eksiklik var. Büyücü kulelerinin bir yükseltilmesi lazım mesela. Ee, onun dışında okçu kulelerinden basılması ve topların basılması lazım. Cehennemler şu an max olmaya gidiyor. Bir tanesi daha basılmış. Bir kalmıştı zaten. Bu söylediğim savunmaları bas. En sona da havanı bırakırsın. Ee, bir de bomba kulesini bırakırsın. Duvar gelişimi açısından çok düşük değil. Biraz ortalarda. Usta liginden biraz daha düşmen gerek. Kristal ligine düşeversen güzel olur. Elektro saldırısı yapma. Çünkü iksirle de duvar basma şansın var. İksir az gidecek bir ordu kullan ki e, ölü köylere saldırırsın. Hızlıca iksirle de duvar basarsın. Tebrik ederim. Başarıların devamını dilerim. Devam edelim. Yanlışlıkla çıkıyordum ha, geri diyordum. <laughs> Evet arkadaşlar, Melon geliyor. Köy kodunu bırakmış. Umarım çıkar. Eti senin, e, kemiği senin abi. O ne lan? Eti senin, kemiği benim diyecektin. Haksız mıyım abi? Eti senin, kemiği benim.
İkisi de benim demiş. Bakalım ikisi de benimse vurayım parçalayayım ya. Melon Chan isimli köydeyiz. Süper Oyuncular klanında. Kazanılan savaş yıldızı köy binası on ikide düşük. Onu söyleyeyim. Laboratuvarda bir yeti yükseltmesi görüyorum. Yeti'den önce bir öfke büyüsü var ama. Öfkeyi bir yükselt. Öfke, yeti ve ejder. Bunlar ilk etapta yükseltilmesi gerekenler. Sonra yarasaya geçersin. Daha sonrasında da zehir büyüsüne geçersin. elli bir kral, elli iki kraliçe, koruyucu yirmi iki. Köy binası on ikiye geçeli çok olmamış. Ben sana söyleyeyim. Evet, tahminlerimiz doğru tutuyor. Ee, belediye on ikiye geçmiş. E, depoların yükseltmesini gerçekleştiriyor yavaş yavaş. E, belediyeyi direkt beşinci seviyeye getirmiş. Şimdi bir kartal topu yükseltmesi güzel olur. Klan Kalesi okey. Evet, Klan Kalesi tamamlanmış. Hemen bir ordu kamplarını tamamla. Birkaç tanesi bitmiş. Şu bitmiş, şu basılıyor. E, iki tane kalmış. Onları tamamla. Bak depoları tamamla. Ee, X yayları, cehennem kuleleri ağır savunmalarda bitsin onlardan sonra. Ee, Kristal Birliği gayet mantıklı. Bebek ejder saldırısı güzel. Sinsi Goblin de deneyebilirsin. Kahramanlarını yükseltiyorsun, gayet güzel. Belediye on birde maxlanılmış bir köy. Tam kıvamında bir köy. Güzel ilerliyorsun. Arka planında on numara beş yıldız duruyor. Ee, tebrik eder. Başarıların devamını dilerim. Melon. Bakalım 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 kim geliyor? Mevlüt Odabaş. Şöyle bir köy kodunu alalım. Köy binası dokuzun sonlarındayım. on beş günlük lab ve bir yirmi günlük kral kraliçem kaldı. beş inşaatçının üçü hep uyuyor. Köy binası ona geçip inşaatçıyı çaktırmadan çalıştırayım mı? Güzel. Valla baya bir oldu. Ee, ilk videoyu izleyip yazanlardansan belki de köy binası ona geçmiş olabilirsin. Eğer geçtiysen de ona göre yorum yaparız. Ee, Euyup Vol isimli köydeyiz. Moira Hart klanında. Bu ne lan? Hem köyün ismi garip hem klanın ismi garip. Nereden buldun bu isimleri? Yaz yorumlara. Kazanılan savaş yıldızı üç yüz seksen sekiz. Köy binası dokuzda. Maşallah. Vallahi maşallah. Evet, laboratuvarda bir binici yükseltmen gerek. beş olsun. Onun dışındaki birlikler gayet yerli yerinde. Bir de bir zehir yükseltirsen, sonra da bir hız basarsan sevinirim. Kral yirmi yedi, kraliçe yirmi sekiz, kahramanlar dediğin gibi bir şey kalmamış. Bence köy binası ona geç diyecektim ki zaten basmışsın. Bir yandan da kralla kraliçeyi yükseltiyorsun. E, laboratuvarda çalışıyor. Çok güzel. Köy binası ona geçtiğinde yapman gerekenleri söyleyeyim. Hemen ordu kamplarını yükselt. Büyü fabrikası, kışla, kara kışla, klan kalesi yükselt. Bunlar ilk etapta en önemli şeyler. Bunlar bittikten sonra yeni savunmaları al. Şimdiki savunmaların seviyesine getir. Cehennemleri de kur. Cehennemleri maxla. Sonra da X aylarını bas. Hava savunmalarını bas. Altın Ligi gayet güzel. Köy binası onda da Altın Ligi'nde takılabilirsin. Bebek ejder saldırısından ödün verme. Yeşil taşlarını bol bol biriktir ve inşaatçı al.
Ee, bunun dışında söyleyeceğim bir şey yok. Tebrik eder, başarıların devamını dilerim. Çok güzel bir köyüm var. Vallahi köy binası dokuzuna hasta oldum, öyle söyleyeyim. Michael Boğusoğlu geliyor. Şöyle bir köy kodunu alalım abi. Merhaba. Dördüncü haftam. İnşallah çıkar artık. yedi yıllardan sonra geri başladım iki ay önce. Tavsiyelerini bekliyorum. Köy binası on bir yapma konusunda kararsızım. Şimdiden teşekkür ederim. Emeğinize sağlık. Bakalım abi, köy binası on bir yapma konusunda kararsızmışsın. Ee, yaptın mı? Yapmışsın. Ağaç Motoru isimli köydeyiz. Abi ne kadar zeki insanlarsınız. Bu isimler nereden geliyor ya? Ağaç Motoru. Krev klanında kazanılan savaş yıldızı beş yüz on bir. Ee, güzel, orta şekerli. Ee, orduna bir bakalım. Galiba köy binası on bire yeni geçmiştin. Ona göre yorumlayalım. Elektro bitmiş. Kıyak. Ee, valla madenci basabilirsin. Yarasa basabilirsin. Zehir ve dondurma basabilirsin. Kral otuz iki, kraliçe otuz beş, koruyucu dört. Koruyucuya abana bildiğince aban. Hiç kaldırma. Öyle söyleyeyim. Oo, gölge arka planı da hayırlı uğurlu olsun. Abi köy binası on birde de güzel duruyor. Bu arka plan baya bir korkutucu duruyor ya gerçekten. Şimdi belediye on birde kartal topunun maxlanması lazım. Ee, ondan önce ama ordu kamplarının yükseltilmesi gerek. Klan kalesine baktığımızda bir, e, otuz beşe birlik klan kalesi görüyorum. O da basılmış, güzel. E, pardon, büyü iki idi değil mi ya? Aynen, köy binası on ikiye geçtiğinde kırka yükseliyordu. Tamam. Klan kalesi de daha basılmamış galiba. Ya da basılmış, tam kafam karıştı ha. dokuz, on yok, basılmamış, basılmamış. Klan kalesi, ordu kampları bir basılsın. Depolar yükseltiliyor zaten. Depolar bittikten sonra bunları yaparsın. Kapasiten anca yetecek ganimet için. Ee, bunları yaptıktan sonra hemen baktığımızda savunma açısından e, cehennemleri maxlayıp X yaylarını fulle, ondan sonra da hava savunmaları bas. Abi arka planı o kadar ilginç ki savunmalar bile gözükmüyor yani. Kaçıncı seviyede olduğunu doğrusun anlayamıyorum. Kristal üç ligi de gayet güzel. Bebek ejder saldırısına da devam ki. Bence köy binası on bire basman da gayet mantıklı olmuş. Tebrik eder. Başarıların devamını dilerim. Evet. <clears throat> Veli Sönmez. Seviliyorsun kral demiş. Eyvallah. Sen de seviliyorsun kral. Veli Sönmez. Bakalım köyüne. İsim neymiş? Tek Kral. Nargile klanında. Oo, tütüncüyüz. Kazanılan savaş yıldızı beş yüz yetmiş sekiz. Köy binası on iki güzel. Şimdi laboratuvar elektro üç, yeti iki güzel. Önemli şeyler basılmış. Balon sekiz, ejder yedi, yarasa dört, e, öfke altı. Bir yarasa yükseltmesi yapman lazım, onu söyleyeyim.
Ee, onun dışında çok da önemli bir şey kalmamış. Barbar ve okçuyu basabilirsin. Onlar gözüme çarptı. Dev basabilirsin. Ee, diğerleri hakkında seviyeleri gayet başarılı duruyor. Kral elli beş, kraliçe altmış, koruyucu otuz üç. Yani diğerlerinin seviyesinden e, hangisini kullanıyorsan onu bas. Mesela ben olsam binici basarım. Ama sen kullanmıyorum diyorsan basmayacaksın. Ama önemli olan şeyleri basmışsın. O yüzden sana bırakıyorum. Şimdi belediye on ikide duvarlar güzel. E, hızlı bir şekilde basılır. Ordu kampları vesaire bitmiş. Ağır savunmalar tamamlanmış. E, bir büyücü kulesi yükseltmelerim var. E, kaç tane var? Bir iki tane var. Zaten basılan da var. Sonra bir okçu kulesi basarsın. Sonra topları gıdıklarsın. Ondan sonra havanlar, bomba kuleleri falan filan. Kristal Ligi gayet güzel. Kahramanların e, onlar da güzel. Kraliçe altmışa dayanmış. Kral elli beşte. Koruyucu kaçtaydı abi? Abi koruyucuyu göremiyorum. Yardım, imdat. Heh, buradaymış. Okey. otuz dört. Gayet güzel. Maşallah valla güzel yükseltmişsin kahramanları. Ee, dediğim savunmaları bas. Laboratuvardan da ufak tefek ilerlerken bir yandan da duvar basarsın. Bir bakmışsın üç dört aya köy binası on üçtesin. Tebrik eder. Başarıların devamını dilerim. Veli Sönmez. Bakıyoruz. Evet. Junior Ali, Ali geliyor. Junior Ali'nin köyü inşallah çıkar demiş. Çıktı. Biz de bakıyoruz. İmdat imdat. Yok mu? Arabayı valeden aldıracak. Yok yok. Galatasaray isimli köydeyiz. Klan is Turkey klanında. Kazanılan savaş yıldızı altı yüz on iki. Belediye on birde güzel bir sayı. Elektro iki, atıcı vesaire vesaire vesaire. Maşallah. Güzel güzel. Ama büyüler birazcık geride kalmış. Zehir büyüsü, yarasa büyüsü, bir de barbar. Bak bu üçünü yükselt, pişman olmazsın, öyle söyleyeyim. Kral kırk altı, kraliçe kırk altı, koruyucu on dokuz. Koruyucunun bir adımı kalmış. Savunmalarda max'tır diye düşünüyorum. Max'a yakındır. Aynen öyle. Evet, duvarlar bitmiş. E, toplar kalmış. Okçu kuleleri var. E, baktığımız etapta bomba kuleleri nerede abi? Bomba kuleleri, alo, onlar da max, güzel. Bir şey kalmamış. Ben senin yerinde olsam e, on gün sonra basarım belediye on ikiye, öyle söyleyeyim. Belediye on iki olurken zaten okçular, toplar da biter. Kahramanlar da yavaş yavaş tamamlanır. Ligden zaten yeni çıktık dostum. Ee, kahramanları da basarsın yani. Bence on gün içinde belediye on ikiye geçmelisin. Usta üç liginden düş. Ee, on ikiye geçince. Çünkü duvar basman gerekecek. Ölü köyler daha cazip olacaktır. Tebrik eder. Başarıların devamını dilerim. Bol bol köy bakmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Çıkmaz etmez demeyin. Çıkar inşallah. O yüzden yorumları yapıştırın köy kodlarını. Sedat Koçak geliyor. Köy kodunu bırakmış. Bu sefer olacak. Sivas'tan selamlar. Bak adam inanmış, yazmış, çıkıyor. Sivas'a bolca selamlarımızı gönderiyoruz. Sedat Reis'in köyüne bakalım hemen.
elli sekiz Sivaslı. Vallahi tam Sivaslı ya. Yiğidolar klanında bir de e, kazanılan savaş yıldızı muhteşem köy binası on iki için. Laboratuvara baktığımızda binici, acilen binici bassan güzel olur. Bir de madenci. Galiba binici madenci kullanmıyorsun. O yüzden düşük kalmış. Şimdi belediye binası on ikiye yeni geçilmiş. Görüyorum net bir şekilde. Öfkeni bir maxla. Öfke bittikten sonra elektro bas, sonra balon bas, daha sonrasında ejder bas, sonra binici madenci bas. Ama diyor sanki ben karacıyım. Binici madenci yapacağım. O zaman öfke bas, sonra binici madenciye yüklen. Evet, yetiyi aç, onu da ikinci seviyeye getir. Laboratuvarda kullandığın askerlere göre kendin yönlendirirsin. Ama öfkeyi kesin maxla. Kahramanlar zaten baktığında belediye on birde maxlanmış, yeni geçilmiş ifadesi buradan çok net belli oluyor. Yani bu köy için her şeyimi basarım yeni basıldığına dair. Evet, belediye binası ikinci yıldızda. Belediye binasını bir beş yıldıza getir. Ee, bu klan kalesi basılmış. Zaten kırk birime yükseltilmiş. Güzel. Şimdi belediye binası dedik. Ee, ordu kampları yükseliyor. Güzel. Ordu kampları yükselsin. E, depolardan basılmayan varsa onları bas. Depolar da bitsin. Sonra kartal topu gelsin. Kartal topundan sonra cehennem kuleleri, sonra X yayları olarak devam edersin. Duvarları da maşallah yeni geçmene rağmen muhteşem ilerletmişsin. Tebrik ediyorum. Arka planın da gayet hoş duruyor. Gayet köy binası on ikide de korkutucu. Usta üç liginden düş bence. Ama burada güzel ganimet kasıyorsan da kal yani. Ben senin yerine olsam kristale düşerim ama şu kadar duvar bastığını görünce de belki düşmeye de bilirsin yani. O yüzden sana bırakıyorum. Tebrik ediyor. Başarıların devamını diliyorum. Kahramanların seviyesi de çok güzel. Abi arka plan pahalı bilmem ne cart curt dedik. Şurada kaç tane köye baktık. Bir sürü arka plan gördük be. Demek ki pahalı değilmiş. Ya da bütçesi yeten kişiler almış diyelim. Ben almayı düşündüm açıkçası bu arka planı ama dedim ki şöyle çok daha güzel bir şey gelirse onu alırız. Ev, Fev, Vu. Bu nasıl isim lan? Bir anlamı var mıdır? İzleyen e, köy sahibi kişi yorumlarda yazarsa sevinirim. Best Druid isimli klanda kazanılan savaş yıldızı belediye on birde düşük kalmış. Yani merak ettiğim bir anlamı var mı? Yoksa ilk başta oyuna başlarken öyle rastgele klavyeden basıp geçtin. Sanki birazcık öyle duruyor. Evet, kahramanlar bakacağız. Laboratuvarda elektro basılmalı. Köy binası ondan yeni geçilmiş bir köy değil. Neden diye soracaksınız. Çünkü koruyucu on beş abi. Ama elektro kullanmıyor. Sanırsam binici madenciye önem vermiş. Zaten onları da yükseltmiş. Binici madenci tamamlanmış. Bir elektroyu da yükselt be. Kenarda köşede dursun. En azından ikinci ordun yaparsın. Üçüncü ordun yaparsın. Elektro düzeni gelir, onunla dalarsın. Zehirin dördüncü seviye, onu da bas. Yarasayı da yükselt. Kahramanlardan kahramanlar gayet güzel abi. Kraliçe kırk altı, kral kırk, koruyucu on beş. Maşallah. Güzel güzel. Savunmalar ne alemde?
Savunmalar olmadı. Yani bu kadar güzelim kahramanlara olmadı. Duvarları yükseltmelisin. Yani belediye on bire de yeni mi geçtiğin anlamadım abi. Belediye on bire yeni geçtiysen koruyucuyu nasıl on beş yaptın? O da bir soru işareti. Şu an yani savunmalara baktığımda der, derim ki direkt belediye on bire yeni geçmiş. Ama yani kahraman koruyucu on beş. Koruyucu on beş yapman için nereden baksan bir e, iki ay lazım abi. O yüzden e, iki aylık falan bir köy olabilir. Laboratuvar ve kahraman yükseltmelerin daha iyi gitmiş diyelim. Evet. Burada yükseltmen gereken neler var? Ordu kampları tamam. Bir cehennem kuleleri paklar. Bir kartal topu yükseltmesi gerekli. Ee, X Y'ları gerekli. Hava savunmaları gerekli. Bunları tamamlarsın. Usta bir ligindesin. Düş birazcık. Altın ligine düş. Daha güzel duvar basarsın. Emin ol. Tebrik eder. Başarıların devamını dilerim. Ç M Ç. Bu ne lan? Hem hesabın ismi değişik, hem köyün ismi değişik. Şive adam geliyor. Bir an röportaj adam geldi sandım derken köy kodunu alamamam. Kaç puan? Abim benim merhabalar. on dörde geçmeli miyim? Bayağı eski bir oyuncuyum. Seviyoruz seni, saygılar. Eyvallah, ben de sizleri seviyorum. Benden de bolca saygılar. Bakalım belki geçmiş de olabilir. Yok, geçmemiş. Vedat isimli köydeyiz. bin dört yüz elli üç klanında kazanılan savaş yıldızın bomba. on numara, eline sağlık vallahi. Evet, laboratuvar gayet başarılı. Biniciyi yükseltmemişsin. Madenciyi de kullanmıyorsun belli. Ama yükseltirsen güzel olur. Görünmezlik basabilirsin. Ee, kahramanlar muhteşem. Savunmalara bakalım. Savunmaları ise bas geç diyeceğim. Çünkü kullandığım birlikleri basmışsın. Kanka bas ya. Vallahi bas. Zaten bir şey kalmamış. Şuradan top basıyorsun. on dokuza basıyorsun. Okçular kaç? on dokuz. Bir şey kalmamış ya. Bas bas, hiç bekleme. Gerçekten. Köy ama çok güzel duruyor lan. Köy binası on üç böyle full olunca duvarlar, savunmalar, her şey ne kadar rengi uygunmuş ha. Şimdi fark ettim. Gerçekten şimdi fark ettim. Benim köy binası on üçün yanında şuna bakınca çok farklı geldi. Eline sağlık Vedat. Muhteşem bir köy yapmışsın. Ee, köy binası on dörde kesin basmalısın. Daha iyi olur. Vefa Dilmaç geliyor. Şöyle bir köy kodunu alalım. Her şey güzel. Ordu yok. Paylaştığınız videolarda hep kuşatma makineleri kullanıyorsunuz. O yok bizde. O yüzden belediye on bire geçmeyi düşünüyorum. B B on birde güzel ordu olur dediğine göre köy binası on bir hesap diye düşünüyorum. Yani vallahi kuşatma makinesini paylaşıyorum. Şimdi kuşatma makinesi varken neden kullanmayayım diye düşünüyorum. O yüzden kullanıyorum. Mehmet Can içeride klanında. İçeride dizisini de çok severdim bu arada. Kazanılan savaş yıldızı iki yüz on üç düşük kalmış. Klan savaşlarına bir katılman lazım. Zaten köy binası on bire yeni geçmişsin. Köy binası on bir için değerlendirmeyelim. Köy binası on için de düşük bence.
Şimdi evet, köy binası on birde ben senin yerinde olsam kesinlikle binici madenci kullanırım. O yüzden binici madenci şifacına aban. Bunlar max olsun. Şifa büyüsü, öfke büyüsü zaten max. Zehiri yükselt, dondurmayı yükselt. Bunlar önemli şeyler. Ee, bol bol kraliçe yükselt ve koruyucu yükselt. Ee, kral birazcık bekleyebilir. Çünkü zaten öyle yapmışsın. Kraliçe yürüyüşü önemli. Köye baktığımızda kral yükseltmesi, kraliçe yükseltmesi, koruyucuyu da yatır. Ligler zaten bitti. Koruyucuyu da bas. En azından bir ona gelsin. Onda çok daha güzel iş yapar. Klan kalesi basılıyor. Ordu kamplarını acilen yükselt. Sonra kartal topu, cehennem kuleleri olarak ilerlersin. Kristal iki ligindesin. Bebek ejder saldırısı en mantıklısı. Yavaş yavaş duvarda basıyorsun. Güzel. Devam abi. Tebrik eder. Başarıların devamını dilerim. Vefa Dil Maç. Evet. Köy binası on bir saldırıları yapıyorum. Oradan izlersin artık, köy binası onluk işin kalmamış zaten. Son bir köy diyelim arkadaşlar. Derken telefonum çaldı. Hemen sessize aldım. Evet. Bülent Kahraman son köyümüz olarak çıkıyor. Şöyle köy kodunu aldık. Telefon müziğimi de duymuş oldunuz. <laughs> Evet. Şuradan köy kodunu yapıştıralım. Şey, e, canlı yayın kazası gibi bir şey oldu. Bülent Kahraman köyündeyiz. Çukur klanında. Kazanılan savaş yıldızı yüz yirmi üç. Abi Çukur'un fanıydım. Çok izlerdim. Gerçekten mükemmel bir diziydi. Kazanılan savaş yıldızın düşük kalmış. Bu arada bugün baya bir dizi isimleri gördük. İçeride gördük. Çukur gördük. Bir şey daha görmüştük diye hatırlıyorum. Ee, baktığımızda köye Kahramanlar Max, ee, laboratuvara bakalım. O da gayet başarılı. Bir iki şey kalmış. Ee, sanırsam ya da Max. Tam emin olamadım. Vallahi tam emin olamadım. Ama köy muhteşem. Bence köy binası on ikiye geçilmesi lazım diyecektim ki keşke laboratuvarda kalsaydık be. Köye geçmeseydik. <laughs> Laboratuvar çok güzeldi. Ee, köyde de şaka yapıyorum. Bir şey kalmamış zaten. Okçu kuleleri var. Okçu kulelerinden sonra topların birer seviyesi var mı? Toplar max galiba ya. on dörtte de beyazdı aynen. Bir tek okçu kuleleri kalmış da duvarlar birazcık zayıf kalmış. Onlar da hallolur. Havanlar da basılıyor. Tamam, burası da maxlanmış ya. Duvarlar işte, duvarlar çok fark ettiriyor. Duvarlar şöyle olunca sanki köyün savunmaları yarım gibi duruyor. Ama baktığında bak burası da maxlanmış. Bir tek okçu kuleleri kalmış. O yüzden duvarlara önem verelim arkadaşlar. Ee, Usta bir ligindeyiz. Biraz düşmen lazım. Altın ligine düş. Bak orada bebek ejder ya da sinsi goblin saldırıları yap. Onlarla ölü köylere gir. Duvarları hızlı hızlı geliştirirsin. Ama bu köyün hakkı artık köy binası on iki. Yavaştan geçebilirsin. Tebrik eder. Başarıların devamını dilerim. Evet arkadaşlar. Bu köyden sonra Çukur'a selam gönderelim. Süleyman'a da selamlar. Yavaştan köy inceleme videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. İzlemiş olduğunuz için teşekkürler. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalınız.